We pray for better days.
Herkese merhaba. İkinci Ev Sohbetleri videomuzla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Motor1 Türkiye editörlerinden Şafak Soysal.
여보세요. 이곳이 새로운 기아 리어입니다. Hem motoru arkada hem çekişi arkada. Böyle otomobil mi olur? Var.
Hoş geldin Şafak, nasılsın?
Hoş bulduk abi, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şimdi herkesin eve kapandığı, böyle asosyalliğe doğru gittiğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Uzun süredir de devam ediyor. Yaklaşık bir yıl oldu. Sen bu pandemi dönemi nasıl geçiriyorsun? Bu süreç çekimleri nasıl etkiliyor?
Çekimleri çok etkilediği yok. Ben sadece biraz evimin hanımı oldum. İşte temizliğe verdim kendimi. Yemek yapmaca, temizlik yapmaca.
<chuckles>
Artık tabii markalarda programları yavaşlatmıştı. Şimdi yeniden hızlanmaya başladı. Onun için bir yoğunluk söz konusu. Yani bizim için zaten pandemi çok da fark etmiyordu. Nasıl olsa iki kişi ya da üç kişi oluyorduk ve iç içe olmuyorduk. Birbirimizden uzaktayız. Çekimler esnasında da hani planlarda maskesiz görünüyorum evet ama genellikle plan dışında hep maskeyleyim. Diğer arkadaşlarım da hep maskeyle zaten. Onun için bizi çok da vurmadı. Sadece otomobil sayısı azaldığı için ilk başlarda Nisan ayından yazın sonuna kadar bir içerik sıkıntısı çektik bütün YouTube camiası olarak.
Evet.
Sinan'la olan videoda da belki sözü geçmiştir. Onlar da biz de hepimiz araç gelmediği için ve herkes de evde olduğu için iş yapmakta zorlanıyorduk.
Aynen.
Stokla yaşadık biraz. Tam bitti derken hızlanmaya başladı neyse ki markalar tarafı da.
<chuckles> Bundan sonrası için de umarım açılır da bir an önce biz de daha böyle bol bol içeriklere ulaşabiliriz. Şimdi peki senin kurumsal iş hayatından YouTube'a geçişin nasıl oldu? Nasıl karar verdin geçmeye YouTube'a?
Abi benim kurumsal bir iş hayatım olmadı. Onun için bir geçiş ya da sancı süreci de olmadı. Ben üniversiteden mezun olduğumda tarih kaçtı? 6 Haziran falandı. Ben zaten 4 Haziran 2016'da başlamıştım burada. Ama o zaman Motorsport'tu. Motor1 daha yoktu. Motorsport tarafında editör olarak başladım. Haber çevirileri vesaire. Daha öncesinde teknik analizlere yardımcı oluyordum. Sonra kadroya girdim. Ardından patronun otomotiv tarafı var bu işin bir de. Ben orayı da açmayı düşünüyorum demesiyle dedim tamam. Ben zaten bu editörlük işinden fazlasını istiyorum. Yapacaksan da otomobillerle ilgili olsun. Ben girerim o yükün altına dedim. Benle başladık yalnızca. Bir tek ben vardım. İşte haberleri yapması vesairesi zaten çok da başka bir şey yoktu o zaman. Tanınmadığımız için markalardan test aracı vesaire çok alamıyorduk. Sonra ekip zamanla büyüdü. Onur Koray katıldı Kasım civarında ekibimize. Ondan beridir işte 4 senedir birlikte çalışıyoruz.
Peki sen şimdi biraz önce 2016'da bu işlere başladığını söylemiştin. 2016'dan bu yana da bayağı bir araç test etme, inceleme fırsatın oldu.
Evet.
Bu kadar araç arasında seni böyle en çok etkileyen, hafızanda yer eden araç hangisi var mıdır bu soruya net bir cevabın?
Yani net bir cevabım yok. Çünkü bir şey söylesem bir diğerine haksızlık etmiş oluyorum. O yüzden bu videoluk cevabım olarak altını çiziyorum.
Hı hı.
En keyif alarak kullandığım otomobil Porsche 718 Cayman'di benim. 2 gün kaldı sadece ama işte o Porsche deneyimini 4 silindirli ve ortadan motorlu olarak da olsa yaşamıştım.
Hı hı. <chuckles>
Keza Ford Focus RS çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
Hı hı.
Aynı dönemde gelen Type R da öyleydi. Makyajlısını da merak ediyorum. Sinan kullandı tabii, bize daha gelmedi.
Aynen. <chuckles> Kullanmışsın.
Biz yavru olanını kullanıyoruz, onunla idare ediyoruz işte ama aynı şey değil, onu biliyorum.
<chuckles>
Yani bunlar en çok beni etkileyen otomobiller. Mazda 6 çok hoşuma gitmişti ayrıca.
Hı.
Gerçekten çok özel bir otomobil. Keşke vergi politikası böyle olmasa da 2.5 turboları vesaire gelse.
Aynen.
Tam o zaman şaka makinesi olsa.
<chuckles>
Yani tam Süpermen gibi bir anda takım elbiseyi yırtıp çılgın gibi gazlayabileceğim bir araçtı yani. Şasisi vesaire çok keyifliydi. Hı hı.
Aslında senin de bir Japon sevdanı biliyoruz yani. Japonlara olan tutkunu, Japon otomobillere.
Dur görünmüyor. Bak bak tabii ki sevdam var.
<chuckles> Kapşonundan da belli diyorsun.
Aynen.
Peki bu Japonlar Aynen.
Ha, biraz indireyim de görünsün.
<chuckles> Peki bu senin Japon hayranlığın nereden geliyor? Japon otomobillerine olan merakın?
Bunun bir hikayesi yok aslında tam olarak ama etkenlerini söyleyeyim sana. Abi Japonlar çok ilginç adamlar. Ben genel olarak Japon kültürünü seven bir insanım. O yüzden otomobillerine de ilgi duymam doğal aslına bakarsan. Yani Initial D çok etkilemişti beni bu konuda ki onu da çok erken tanıdığımı söyleyemeyeceğim. 2012'de mi ne izlemeye başlamıştım.
Hı.
Yani bitmesinden bir sene önce ama birkaç sefer izledim. Hatta işte her sene bir kere bitiririm ben onu.
Hı.
Onunla ilgili bir içerik de çektik. Motor 1'de yayına girdiğinde tekrar başlayacağım. O günde başlamak isteyenleri beklerim.
Hı. <chuckles>
Yani o otomobiller abi alıştığımız işte hani bizim ülkemizde bir Alman hayranlığı var ya işte eski Opel'ler, Volkswagen'i zaten biliyoruz. İşte Mercedes, BMW'si, Audi'si yani kendinden fazla savunur otomobili. Bir kötü şey dersin araçla ilgili ki bu benim Audi A4 inceleme videom da çok net. Benim işi bilmediğime dair herkes hemfikir oldu orada. Sen Audi'den ne anlarsın diye. Hayır, sadece objektif oluyorum yani. Audi'nin ne yapabildiğini de biliyorum ben. A5'ine bakıyorsun, A8'e, A6'ya bakıyorsun. A4 hala orada değil. Kusura bakma.
Hı hı.
Ama işte Japonlarda farklı bir kafa var. Adamlar basit olsun, mekanik olsun olabildiğince. Atmosferik sevdalarını biliyorsun zaten çoğu markanın hala süren.
Hı hı. Evet.
Yani Değişik bir kafadalar. Keyifli otomobiller üretiyorlar. Ben de o yüzden seviyorum onları. Yani sürücüyle makine birleşebiliyor onlarda. Çok hisliler.
Hmm.
Bir de Fransızlar başarıyor bunu ciddi şekilde.
Hissiyatından dolayı seviyorsun yani temelinde.
Aynen.
Sinan'la beraber oynadığımız bir bölüm vardı bizim. Bayağı zorlayıcı, aslında eğlenceli de bir bölüm. Şimdi seninle de evet, aynen.
Seçimler mi yaptıracaktın bana?
Seninle de bu bölümü oynamak istiyorum.
Hadi buyurun.
Ama şimdi şöyle, senin bu Japon otomobillerine olan hayranlığından dolayı sana böyle ayrı özel otomobiller seçtim.
Ha, Japonya Edition oldu.
Sadece evet, sadece Japon otomobilleri, sadece Japon markalarına ait otomobiller seçtim. Dediğim gibi Sinan bayağı bir zorlanmıştı.
Okey.
Bence sen de zorlanacaksın. Şimdi
Ya eminim. Japonlar arasında seçim zor çünkü.
<laughs> hazırsan başlıyorum.
Başlayalım abi.
Şimdi Mazda ve Honda ile başlıyorum. Yeni Mazda 3 mü yoksa Honda Civic Type R GT mi?
Tamam.
2.0.
Yani zaten Mazda 3'te ona karşılık bir şey yok. Olsa bile ben Honda Civic Type R derim. Zaten Honda Civic kullanıyorum. Yani severek aldım.
<laughs>
Uzun bir eleme süreci sonunda aldım. Onun için bu soru kolay. Honda Civic. Type R olmasa da olur.
Ya o zaman Honda Civic Type R mı yoksa Subaru BRZ mi?
Yani yeni hayal kırıklığı olduğu gibi görünüyor. BRZ güzel bir otomobil bu arada. Ben Civic'i almadan önce BRZ'de baktım.
Hı hı.
Düşündüm yani ciddi ciddi.
Evet.
Sonra dedim ki yani evet arkadan çekiş güzel, candır, eyvallah ama çok çok basit bir otomobil ve uzun süre keyifle kullanabileceğim bir araç değildi. Civic daha mantıklı bir seçenekti. Yani evet eminim BRZ'nin çok kullanma şansım olmadı. Daha keyifli bir sürüşü vardır ama eğlenmek için illa arkadan çekişe gerek yok. O yüzden Type R devam ediyor.
Tamam, Type R'la devam ediyoruz.
Eleyeceğin araçlar daha gelmedi. Type R güçlü yani onu söyleyeyim.
Evet, aynen aynen. Ama bence ilerleyen zamanlarda gelecek ya o da. Tamam.
Korktuğum araçlar var onları bekliyorum. Hadi bakalım.
<laughs> Tamamdır. Şimdi Type R mı yoksa Honda S2000 mi? 2.0 VTEC motorlu S2000 mi?
Evet 2-2 olmasına bile gerek yok. Yani F20C de yeter S2000 abi.
<laughs>
Type R'ı eliyoruz şu an kusura bakmasın.
Çabuk vazgeçtim. <laughs> S2000 mi?
Ama hala Honda'dayım
Lancer Evo X mi? Şimdi tabii Mitsubishi su ve elektrikli araçlara ağırlık vermeye başlayınca Evo'nun üretimini durdurdular. Ama sonuçta ortada da bir Lancer Evo X gerçeği var.
maalesef.
Şimdi sen hangisini seçiyorsun?
Ya şeyi sorsan zorlanırdım belki yani 9 ya da 6'yı sorsan ya da benim asıl yumuşak karnım Evo 3 beni çok zorlar. Bu da sana ipucu olsun.
Hı hı.
Yani eklemediğim bir soru olarak koyabilirsin araya.
<laughs>
Ama Evo X'e karşı her türlü S2000'imle devam ederim. O turboyla 4 çekerinin keyfini sürsün. Ben dengeli sürüş ve adam eğiten S2000 istiyorum yani.
S2000'le devam ediyoruz. Şimdi S2000 mi Nissan 200 SX mi?
S2000 abi. 200 SX'e satmaya değmez. Hayır.
<laughs> Tamam.
Çok güzel. Driftçiler çok bayağı manyak hale getiriyor araçları ki Underground oyunlarından dolayı çok da severim.
Aynen.
240 SX tabii Amerika'daki versiyonları ama 200 SX S13 iyidir, candır.
Hı hı. Aynen. Japonya'da da S15 olarak.
Silvia olarak var hala.
Aynen.
Yani vardı, devam etmişti ama ondan sonra tabii spor otomobil azalınca o da gitti.
Hı hı.
Bir GTR duruyor.
S2000 mi Subaru Impreza mı?
Hangisi? GC8 için vazgeçer miyim? Ya bak şeyi sorsan çok netti cevabım. Yani Evo mu Impreza mı desen Imprezacıyım ben. Ama burada
Eledin onu.
yani ne bileyim yok zaten elenirdi Evo onun için <laughs> diyorum da. Impreza'yı ya S2000 çok güzel ya. <laughs> Ben onunla devam ediyorum. Daha zorlayıcı şeylerle gelmen lazım bana.
Tamam. S2000'le devam ediyoruz. O zaman S2000 mi Toyota GT86 mı?
Abi Type R'a BRZ'yi elemiştim. Bu burada fikrim değişmez. Aynı araba lacivertli. Devam. S2000 devam.
S2000 mi Honda NSX mi?
Tabii ki NSX'i alırım. NA1 NSX'i alırım.
NA1. Aynen.
Aynen.
NA1 ile o zaman devam ediyoruz.
Bak Honda'dan sadece Honda için vazgeçiyorum. Farklı markadan vurman lazım beni.
Evet,
Çok korkutucu araçlar var benim için hala.
fark ettim yani. Zaten iki tane kaldı şu anda.
Hadi bakalım.
Supra kaldı mesela.
Yok.
NSX NA1 mi Supra mı?
NSX, NSX.
NSX. A80'e de mi vazgeçmiyorsun?
A80'i ben çok sevmem bu arada milletin aksine.
He.
Hani ben şeyi çok sevmiyorum çünkü hani tamam 2JZ çok güzel bir motor. İstediğin kadar yükleyebiliyorsun. Civata sıksan 100 beygir çıkıyor vesaire ama yani ben hiçbir zaman top speed'de olmadım. Yani daha önce saydığın araçlar içinde de NSX'ten daha hızlı gidebilen araçlar var.
Hı hı.
Yani daha hızlı hale getirilebilecek araçlar var da yok. Önemli olan benim için o sürücüyle bağlantı, sürüş keyfi. Biraz totosu ağırdır A80'in zaten. A90 daha çevik olacak da o da Supra gibi değil artık.
Aynen. Evet, değişti yani çehresi aracın tamamen. O zaman Honda ile devam. NSX mi yoksa GTR R35 mi? Bunu da zaten biraz önce söylemiştin seçmeyeceğini yine de. <chuckles>
Evet yani şey beni en çok zorlayacak GTR R32. R32'yi çok severim.
Hmm.
Yani bana bu arada NSX'ten vazgeçirebileceğim bir araba vardı. Herkes kızardı muhtemelen seçtim diye. NSX'i devam ettiriyorum bu arada. Sonrası için söylüyorum. Initial D'den dolayı bana eğer Mazda RX-7 FC3S deseydin Ryosuke'nin aracı onu her otomobille değişirim abi her türlü.
Hı hı.
Yani bir de şeyimdir zaten hayallerimden biri şu an 626 motoruyla gezen birkaç tane var FC3 Türkiye'de.
Hı hı.
Yani maalesef öldürülmüş otomobiller. Eski günlerine döndürmek isterim. İleride imkanım olursa bir RX-7'yi.
Hmm.
Şimdi bölümün sonuna geldik ve sende Honda NSX NA1 kaldı.
Yani bunu armağan etmezsen bana ben kızarım.
Onu seçtim.
Cıngar çıkarırım burada yani.
Ben sana gönderiyorum şimdi bunu, armağan ediyorum. Tebrik ediyorum seni.
Eyvallah. Eyvallah.
<chuckles> Şimdi ben senin geleceğini takipçilerime söylediğim zaman da yine onlardan sana sormak istedikleri soruları almıştım aslında.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç tane de o sorulardan sorayım. Şimdi en çok beğendiğin elektrikli otomobil hangisi diye sormuşlar. Muhtemelen bu son sizin elektrikli araçlarla drag videosu yapmıştınız. Ondan sonra sordular bu soruyu.
Evet. Cevabı da aşağı yukarı tahmin ediyorlardır. Genel paket olarak düşünürsek evet, ben Porsche Taycan diye okunuyor ama ülkemizde Taycan denmeye çalışıyor. Evet, geliş yeri isminin o Tay ve Can kelimelerinden ama Porsche Türkiye'nin bir YouTube videosu var. Açıp bakabilirsiniz. Nasıl telaffuz edilir diye. Taycan diyorlar. Yani ben o otomobili seviyorum en çok. Ama daha farklı segmentlere baktığımızda Honda E çok güzel görünüyor. Keza Jaguar I-Pace bence en normal duran elektrikli otomobillerden biri ve çok başarılı ki Drag'da da zaten onun da yarışı vardı. Model X'e sıkıntılar yaşasa da kafa tutmayı başarmıştı yani. E-tron'a da baya baya fersah fersah fark atarak gitmişti. Bunlar bu üçü favorilerim.
Ben Tesla'yı kullanma fırsatı yakalayamadım ama Porsche Taycan'ın ben de incelemesini çekmiştim.
Evet, haberim var.
Çok fena yani o araba. Cidden çok hoşuma gitti. Şaka makinesi yani tam bir. Sinan'la da konuşmuştuk gerçi ama ya çok eğlenceli bence ya.
Ya o tarafı öyle tabii de benim için aslında bak evet güç vesaire aktarım iki oranlı şanzıman çok büyük yenilik. Yani çok büyük yenilik değil aslında. Başından beri olan bir teknoloji de bir tek Porsche cesaret ediyor bunu kullanmaya. Ha beni en çok vuran şey abi orada 5 kadran olması. Orijinal 911'den beri aynı düzen. Tarihe bir saygı. Onun için bile çok ayrı yerde benim için. Porsche de zaten çok değerli bir markadır benim için.
Ya şimdi şöyle dediğim gibi hani teknoloji gelişiyor, elektrikliye geçiyorlar ama mesela analog saati her zaman kullanmaya devam ediyorlar.
Aynen.
Yani çok güzel detay onlar. Dediğin gibi hani geleneklerine bağlı kalmaları, eskiyi yaşatmaları güzel yani bunlar. İkinci soruyla devam edeyim. C segmentinde alınabilecek en mantıklı otomobil hangisi diye sormuş bir takipçimiz de.
Ya benim sorularımın cevabı çok belli olmuyor mu ya?
<chuckles>
Abi ben C segment araç kullanıyorum. Uzun süre araştırdım ve buna karar verdim. Hadi bari prosesi anlatayım. Şu an fiyat fayda oranına baktığımızda bence Civic en fiyat performans şeyini sunan.
Hı hı. Hı hı.
Hani Egea'yı da C segmenti sayarsan çok düşük fiyatıyla ciddi bir otomobil. Ki makyajda Onur'un dediği kadarıyla ilk lansmanına katılmıştı o. Sürpriz şekilde gösterdiler aracı basına.
Hı hı.
Malzeme kalitesi vesaire de iyileşmiş. Yani iyiye gidiyor Egea'ya.
Toyota Corolla motor kurbanı. Yani 1.8 hibrit çok gerekli mi? Bence değil.
Hı hı.
1.2 turbo mantıklı ama o kadar da güçlü değil. 308 mesela çok güçlü bir otomobil ama yenisi çok güçlü olacak. Şimdiki bayağı yaşlandı yani. Kaç yıllık araç minimum 5-6 yaşında.
Hı hı.
Bütün rakipleri tazelenirken, kısa süre önce makyaj görürken ve ciddi değişimlere giderken PSA'nın makyajları çok fazla vurmuyor insanları ki bunu Opel'lerden de görebiliyorsun.
Hı hı.
Ki Opel Astra makyajda kan kaybeden bir model bence. Yani 1.6 turbo 200'ü vardı.
Aynen.
Çok güzeldi zamanında. Yani şu yüzden gücü 182 beygir. CVT iyi bakarsan sorunsuz. Manueli de var istersen.
Hı hı.
Hacim olarak bayağı büyük ki zaten D segmente hatch desen olur. Çünkü 4,5 metreden uzun Civic hatchback.
Hı.
Yani hatchback olarak düşündüğümde Golf çok iyi ve 8 o kadar iyi olmayacak. Yeni Leon'u görmek lazım.
Hı hı.
Octavia'yı görmek lazım. Çok otomobil var ama yani benim şahsi fikrim Civic. Yeni gelecek araçlar var. Yeni 308'i görmem gerekiyor öncelikle. Belki o zaman fikrim değişir ki düşünüyorum fikrimin değişeceğini. Ama gidip de 308 almam. Yani bir kere de bir yerimde durayım diyorum. Bir uzun süre kullanayım şu aracı.
Ben de Leon kullanıcısıyım.
Hı hı.
Ya şimdi şöyle, Scirocco da var bende bu arada. Ya ikisini de kıyasladığım zaman Leon'un böyle sürüş dinamiklerinin çok keyifli olduğunu söyleyemeyeceğim ama fiyat performans olarak hani yeni Leon'un tabii yeni Leon'un şimdi fiyat aralığı ne olacak, skalası ne olacak onu da bilmiyoruz gerçi ama ya bence tercih edilebilir bir otomobil olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, o da güçlüdür.
Aynı şekilde Focus da işte hatchback Focus da olabilir bence.
Olmadı. Onun da motorları kötü. Yoksa çok güzel otomobil. Ama yani 1.5 120 dizel ya da 1.0 125 EcoBoost getir 1.5 182. Bak eğer onu getiriyor olsalardı ben şu an bir Focus kullanıcısıydım.
Hı hı.
Civic değil. Net söylüyorum bunu yani.
Ya işte gelmiyor hepsi maalesef.
Yani isteseler getirirler. Çok zor bir şey de değil Allah aşkına. 1.5 motoru çok farklı modellerde sundular. Servis ağında da bir sorun yaşamayacaklar. Millet alır da yani.
Yani
Ki zaten asıl hacim sedan da orada. Sedana daya 120'lik dizeli tamam. Ama hatchback'te neden?
hı.
O yüzdendir ki tanıtılalı 2-3 sene oldu. Hala ben ondan fazla görmedim Focus yollarda hatchback olarak.
Evet, aynen öyle. Yani normalde Focus böyle tutulan bir otomobil ama dediğin gibi sıkıntılar var yani çok fazla yeni nesilde.
Yeni neslinde. Yeni neslinde evet hatchback düzgün motorlar yok.
Hı hı.
Yani sedanı bence iyi oldu. Gayet başarılıydı zaten Focus 3 3.5'ta. 4 de iyi ama iyi işte iyi o kadar.
Hı hı.
<laughs> Fazla üstüne çıkamıyor.
Tamamdır. Bu soruya da cevabını vermiş oldun. Şimdi son soruma geçiyorum. Formula 1'deki favori markan hangisi diye sormuşlar.
Gittiler. Ben Honda tutuyordum. Çünkü geç gelip yakaladılar ve ikincilik koltuğuna oturdular bir yerde.
Hı hı.
Ama klasik Japon embesilliği, kusura bakma, Toyota da aynısını yaptı bunu çünkü. Yani 2009'a kadar dayanmışsın. 2010'daki aracının rüzgar tüneli verileri Red Bull RB6'dan iyi çıkıyor. Ama sen gitmişsin gridden. Honda da bence acele etti. Yani saçma sapan bir şey oldu.
Hı hı.
Yok biz marka şeyini sıfır karbon ayak izi yapmak için. Ya geç hocam bunları geç Allah aşkına, bununla mı kurtaracağım yani.
Aynen. <chuckles>
Sinirliyim biraz. Mercedes'i sevmem. Mercedes çünkü çok fazla iyi. O yüzden sevmem. Yoksa kötü bir araç ya da takım oldukları için değil. En iyi takım onlar. O işleyiş olarak da.
Hı hı.
Ama benim favori markam Honda'ydı. Onu saymazsak ya takımlara bakıyorum.
Hı hı.
Ben kendimi her zaman Force India'ya biraz yakın bulmuşumdur. Eski Force India, şimdi Racing Point, şimdi Aston Martin oldu. Ki Aston'da severiz. O yüzden hadi o diyeyim.
Hı hı. Evet.
Devam edelim.
Şimdi videomuzun da sonuna geldik. Katıldığın için sana da teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi. Büyük bir keyifti benim için.
Bizim için de öyleydi. Eğlenceli oldu. Bundan sonrası için de Motor1 Türkiye ailesine de başarılar diliyoruz. Ve incelemelerin devamını bekliyoruz.
Eyvallah. İşte Can Ünalan'ı takip ediyoruz bundan sonra. İyice mercek altına alacağız.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz size de.
Eyvallah abi.
Görüşmek üzere.
Bay bay.